Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. D G S kampımızın ikinci günündeyiz. Bugün konumuz denklemler. Kısa bir konu anlatımıyla şu anda karşınızdayım. Hemen akabinde çıkmış sorulara bakacağız. Şimdi hocam en basitten başlayalım. Mesela iki x eksi bir eşittir üç. Bana bunu çözümler misiniz dediğim zaman sen burada diyordun ki hocam benim amacım x'i yalnız bulmak. Çünkü bu soru bana diyor ki x kaçtır diyor. X kaçtır diyorsa benim amacım x'i yalnız bırakmak. Bakın bu eksi bir karşıya ne olarak geçiyor? Artı bir olarak geçiyor. Bir ifadeyi karşıya atarsanız onun tersini almış olursunuz. Yani bu eksi karşıya artı olarak geçer. Çarpma olsaydı karşıya bölü olarak geçerdi. Bölü karşıya çarpım olarak geçer. Burada artı olsaydı karşıya eksi olarak geçerdi. Mantık bu. Eksi biri karşıya attım. iki x eşittir üç artı bir oldu. Yani iki x eşittir dört. Burada her, her tarafı ikiye bölüyorum. Çünkü bana iki x lazım değil, x lazım. Bakın bu ikiler sadeleşiyor. dört bölü iki de iki demektir. Bana buradan x'i iki olarak söyleyebilirsin hocam. Burası kolay, bildiğimiz şeyler diyorsunuz. Gelin buraya bakalım. Şimdi buna bakalım hocam. Böyle bir soru geldi karşımıza. X kaçtır? dört x eşittir on altı eksi üç x. Bakın eksi üç x karşıya ne olarak geçer? Eksi olan ifade karşıya artı olarak geçerdi. dört x artı üç x eşittir on altı. Buradan hocam dört, üç daha yedi yani yedi x yapar. Yani dört elma üç elma daha yedi elma gibi düşün. yedi x eşittir on altı. Bana x lazım. Her tarafı yediye böleceğim. Sadeleştirdim. X buradan on altı bölü yedi geldi. İlla üç, beş gibi değerler bulmak zorunluluğumuz yok. Bunu göstermeye çalıştım. Başka hocam mesela derse ki üç x bölü iki eşittir. <clears throat> Özür dilerim. dörde. Burada ne yapacağız? Bakın buradaki bölüm durumunda olan ifade karşıya çarpım olarak geçer. Yani üç x eşittir dört çarpı iki haline gelir. Buradan üç x eşittir sekiz. Her tarafı üçe bölerim sekizi bulmak için. üçler sadeleşti. X buradan sekiz bölü üç olarak karşımıza geldi hocam. Pekala başka nasıl olabilir? Şöyle sorular da karşımıza gelebiliyor. X bölü iki eksi dört eşittir üç x bölü beş mesela. Bakalım ne gelecek. Şimdi hocam istersen şu eksi dördü karşıya atıp artı dört olarak daha kolay işlem yapabilirsin. İstersen de dersin ki hocam hiç ona gerek yok. Ben bunun altına gizli bir bir vardır deyip bunu iki ile genişleterek de gidebilirsin. Hani farklı farklı çözüm yolları mevcut. Önemli olan cevabı doğru bir şekilde bulmak. Ben burada hem göstermek adına eksi dördü karşıya atalım. Şimdi ne oldu? X bölü iki eksi üç x bölü beşi de bu tarafa atalım. X bölü iki eksi üç x bölü beş eşittir dörde. Yani amacım bu tarafta sol tarafta x'li ifade kalsın, sağ tarafta bir sayı kalsın ya da ne kalıyorsa işte. Tamam mı? Bunu elde etmekti. Şimdi bakın burada payda eşitleyebilirim. Buraya beş ile bunu iki ile genişletelim.
beş kere x beş x, iki kere üç x altı x, aradaki işaret eksi olduğu için eksi altı x bölü beş kere ikiden on. Bu ne eşittir dörde. Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. on kere dört kırk, kırk eşittir. Bölü, bölü on karşı çarpım olarak geçerdi. beş x eksi altı x eksi x yapar. Hocam cevap bu mu? Hayır. Her tarafı eksiyle çarparım. kırk değil eksi kırk olur, eşittir x'e, tamam. Buraya da dikkat edelim. Genel olarak arkadaşlar konu anlatımı bu şekilde. Tamam. Şimdi sorular üzerine daha detaylı bir şekilde konuyu öğrenelim. Şimdi değerli arkadaşlarım kısa bir konu anlatımı oldu. Çıkmış soruları çözeceğiz. iki bin yirmi birden iki bin on bire kadar olan. Haydi gelin başlayalım. A, B ve C gerçel sayılar için C kaçtır diyor. Bakın burada ne yapacağız? En bildiğimiz şey içler dışlar çarpımı. dört çarpı A dört A, dört çarpı B dört B, tabi hepsini çarpacağız. Eşittir A çarpı şöyle yapalım C'ye. Buradan aradığım bir şeyi bulamadım. Bu böyle kalıyor şu an için. Bakın şurada da içler dışlar çarpımı yapalım. Şu aşağıda. iki kere B iki B. iki B A'ya eşitmiş. Yani ben A gördüğüm yere iki B yazabilirim. dört A görmem için sekiz B yazarım. Burada da dört B var. Eşittir. A gördüğüm yere iki B yazarsam burası iki B çarpı C haline gelir. sekiz B dört B daha on iki B. on iki B eşittir iki B çarpı C ise hangi sayıyla iki B'yi çarparsam on iki B yapar? altıyı. altı kere iki on iki. E B de var. B de çarpım durumunda zaten on iki B yapacak. Tamam, cevap A. altı. E hocam A'yı B'yi bulmadık. Demek ki gerek yok. Zaten C'yi soruyor bize, tamam. Hani soruları biraz o şekilde yaklaşalım. Yani illa A'yı B'yi bulmak için hocam değer vereyim. Bunlar da değer vermek yemiyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? B eksi dördü karşıya çarpım olarak göndereceğim. Şu hale gelir. iki A artı B eşittir üç çarpı B eksi dört demektir. Bunu da kısaca şu şekilde göstereyim direkt. üç kere B üç B eksi dört ile üçün çarpımı eksi on iki yaptı. E burada nasıl bir işlem yapalım? üç B'yi bu tarafa atalım. iki A eksi iki B olur. E o da eşittir eksi on ikiye. Her tarafta iki ortak parantezi var. Her tarafı ikiye bölelim. Burası şimdi iki parantezin A eksi B demektir arkadaşlar. Bu iki A eksi iki B yapar. ikiye böldüğüm için burada ne kaldı hocam? A eksi B kaldı. Bu da eksi altı eşittir. Her tarafı ikiye böl. Tamam. Burayı anladık. Geldik bu tarafa. Burada da hocam iki ile A'nın çarpımı iki A. iki ile birin çarpımı artı iki eşittir B eksi A'ya. Şimdi eksi A'yı karşıya atalım. üç A artı iki B'ye eşitmiş. Bak şurada da B yok mu? B var. O zaman götürüp bunu yerine yazacağım. A eksi B gördüğüm yere üç A artı iki yazıyorum. Sakın şu eksi B'ye yazmayın arkadaşlar. Eksi B değil. B gördüğümüz yere yazacağız. Bu da eşittir eksi altıya. A'dan eksi üç A çıkarsa ne kalır hocam? Eksi iki A kalır.
Eksiyi de içeri dağıttım. Burada eksi iki kaldı. Eksi ile artın çarptın. Eksi olduğu için, tamam mı? Bu da eşittir eksi altıya. Eksi iki karşı attım. Eksi iki a eşittir. Eksi dörde artı iki olarak geçti. Her tarafı eksileri çarptım. iki a dört oldu. A da buradan iki geldi. A iki ise hocam iki eksi b eşittir eksi altı. Eksi b'ye karşı altıyı bu tarafa atarsam iki artı altıdan sekiz eşittir b olacaktır. B sekizdir. A ikidir. Çarpımları on altı gelecektir. Tamam. iki bin on sekizde gelmiş bir soru. A çarpı D. A çarpı D yani altı çarpı K artı B. B'miz bu taraf on bir eşittir C'ye. C kaç? seksen üçe. on bir karşı attım. altı K eşittir e, yetmiş iki yapar. Aynen öyle. Artı on bir karşı eksi on bir olarak geçti. Buradan da K on iki geldi hocam. Çünkü altı çarpı on iki yetmiş iki yapar. K'yı bulduk on iki olarak. L için de aynı şeyi yapalım. Sonuçta bize tanımlanan şey şu. Buna göre yapacağız. Hani sayısal mantık olarak da düşünebilirsiniz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. A çarpı D yirmi dört ile L'dir. Bak yirmi dört ve L. yirmi dört çarpı L artı B. B'miz otuz iki. O da eşittir seksene. otuz ikiyi karşı attım. yirmi dört L eşittir kırk sekiz yaptı. kırk sekiz otuz iki daha seksen yapar. L de buradan iki geldi. Bize K bölü L diyor. K'mız on iki, L'miz iki. Böldüğümde cevap altı gelir. C şıkkıdır. Doğru yapan arkadaşlar. Tebrik ediyorum. X bölü Y oranı kaçtır diye sorulmuş hocam. Bakın üç Z'yi karşı attığım zaman X artı iki Y'nin on iki tane Z olduğunu bulursun. Üst tarafta da iki x'i karşı atarsan çarpım olarak dört Z artı üç Y'nin şuradan evet iki x olduğunu bulursun. Değerli hocam. Tamam. Pekala. Burada başka bir şey yapabilir miyiz diye bakalım. Ne yapabiliriz? Şu alt tarafa değerli arkadaşlarım. Tamam. on iki Z'nin ne olduğunu biliyoruz. dört Z'yi bulmak için ne yaparız? dört Z'yi bulmak için. Şöyle yaparım hocam. X bölü üç artı iki Y bölü üç. Sonuçta bunun altta gizli bir var. Ne yaptım? üçe böldüm ki dört Z'ye eşit olsun diye. E dört Z de geldi. X bölü üç artı iki Y bölü üç artı üç Y eşittir iki X. Amacım X bölü Y oranını bulmak ya. Aynen bu mantıktan gideceğim. Şimdi şöyle oldu soru. X artı iki Y bölü üç artı üç y eşittir iki x. Şimdi hocam burada ne yapabiliriz? Şunu şunu çarpıp bunu toplayacağım. Yani x artı iki y, üç kere üç dokuz y. Bu çarpım bölüm durumundaki olan üçü de karşıya çarpı olarak attım. Eşittir altı x. Ee, şimdi burada x'i karşıya atalım. Burası beş x yapar. Burada da on bir y var. Yani beş x on bir y'ye eşitmiş. O zaman y beşin bir katıdır. X de on birin katıdır. Bizlere x bölü y oranı x on birin katı, y de beşin bir katı. Sadeleştirdim. on bir bölü beş olan deniz şıkkıdır. Güzel bir sorudur. Umarım anlaşılmıştır. Yine benzer mantıkta bir soru. Yine aşağıdan başlayalım. iki y pardon ha. iki y artı z eşittir iki x. Çarpım bölüm durumunda olan ifade karşıya çarpı olarak attım. Diğer tarafta da şunu diyor hocam. iki x eksi y eşittir üç tane z'ye. X bölü y oranını soruyor. Şimdi bakın ben iki x gördüğüm yere iki y artı z yazarsam şurada. iki y artı z eksi y eşittir üç tane z'ye. Ee, buradan da şurası z arkadaşlar. iki eksi y, y artı z eşittir üç z. Z karşı atalım. Y eşittir iki tane z'ye. Burada y gördüğüm yere iki z yazarsam tabii iki y olduğu için iki katını alacağım. Yani dört z. Şurası beş z haline geldi. iki y iki çarpı iki z'den dört z yapar. Bir tane z de burada beş z eşittir iki x. iki x'in beş z olduğunu buldum. Şimdi bak ben bu x bölü y oranına geçiş yapmak istiyorum ya. Şöyle yapabilirsin hocam. Z ikinin katı, x beşin katıdır. E z buradan da ikinin katı olacak sonuç olarak değil mi? Aynı sayı ya, ikinin katı olacak. Y de o zaman dördün katı. iki kere ikiden. E, x ne geldi hocam? beşin katı. Y de dördün katı. Bunları sadeleştirdim. Cevap beş bölü dört olarak geldi. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Takıldığım bir yer olursa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsin güzel arkadaşım. Tamam. Sonra buna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. İçler dışlar çarpımından. A çarpı B neye eşit hocam? on ikiye eşit. İlk tarafı bitirdim hocam. İkinci taraftayım. dokuz tane B. dokuz çarpı B eşittir üç tane A'ya. Her tarafı üçe böldüğüm zaman burada üç B kalır. Burada da A kalır. A gördüğüm yere üç B yazabilirim. üç B çarpı B eşittir on iki. Hocam ben şunu söylemedim sana. Burada şey öğretmedim. Özür dilerim. Hani burada üst sayıları daha öğrenmedik ama şunu söyleyebilirsin. Bak B gördüğüm yere iki yazarsa üç kere iki altı. E burada da iki olacak sonuçta. B değişmez. altı kere ikiden on iki. Yani B'nin buradan iki geldi. Çok bariz. O yüzden üst sayıları eklemedik bu soruyu. üç kere iki altı. A da buradan altı geldi. Bizlere bunların toplamı sormuş. altı artı ikiden cevabı sekiz olarak patlatabilirsin güzel arkadaşlar.
Geldim hocam bu soruya. Buna göre A kaçtır diyor. Evet. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Bakalım bir şey işimize yarayacak mı? A'mız sabit hocam. Bak eksi B artı B birbirini götürdü. Eksi C artı C birbirini götürdü. A artı D eşittir sekiz. E hocam soru bitti. E, A eksi D eşittir altı. E, taraf tarafa topladığın zaman eksi D artı D birbirini götürdü. iki A eşittir on dört. A eşittir yedi. Niye gülüyorum? E, soru bitiyor çünkü. Yani gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Bunlar bu şekilde tık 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 çözülür. Keşke böyle sorular gelse, yapıştırsanız direkt. Geldim hocam bu soruya. İçler dışlar. iki ile A'yı çarptım. iki A. Hocam eksi B. Hayır. Neden eksi B'ydi? Çünkü iki ile her tarafı iki ile çarpıyorum. Yani iki A eksi B ile iki ile çarpınca eksi iki B olacak. Bak bana bunu yazacaksın. üç kere A üç A, üç kere B üç B, harikasın. Burada ne yapacağız? iki A'yı karşıya gönderelim hocam. Her zaman küçük olanı karşıya atmaya çalışın. iki A karşıya A olarak geçer. Artı üç B'yi karşıya atalım. Eksi üç B eksi beş B olur. A gördüğüm ifade eksi beş B'ymiş. E burada götürüp yerine yazabilirsin. A gördüğüm yere eksi beş B yazalım. üç kere A üç A, yani üç katını alacağım. Eksi on beş B artı beş B eşittir on sekiz. Allah Allah. Burası ne oldu hocam? Eksi on B yapar. Eşittir on sekiz. Her tarafı ikiye böldüm. Eksi beş B eşittir dokuz. Her tarafı da eksi beşe böldüm. Eksi eksi artı yaptı. B buradan dokuz bölü eksi beş geldi. Bak A eksi beş B değil miydi? Evet. Demek ki ben bu B ifadesinin eksi beş katını alacağım. Zaten eksi eksinin çarpımından burası altı haline gelecek. Bu beşler gitti. Cevap dokuz oldu hocam. Tamam mı? Yani dokuz bölü beş çarpı dokuz haline geldi. Özür dilerim. dokuz bölü beş çarpı beş haline geldi. Çünkü beş B diyoruz ya. beşler gitti. Cevap dokuz oldu. Anladık mı olayı? Geldik herhalde son sorulardayız. Buna göre x artı y artı z toplamı kaçtır? Toplayalım hocam. Bakın şimdi ne olacak? Eksi y artı y birbirini götürdü. Eksi z artı z birbirini götürdü. Burada iki x kaldı. Hepsini topladım. dört, bir daha beş, üç daha sekiz. X de buradan dört geldi hocam. Anlamayanlar için bak. Eksi y artı y birbirini götürdü. İstersen farklı renklerle göstereyim. Hiç fark etmez. Siz yeter ki anlayın. Eksi y artı y birbirini götürdü. Eksi z artı z birbirini götürdü. Ve bu üç sayının toplamı da sekizmiş. Tamam. Soru basit hocam. X gördüğüm yere sekiz yazarsam sekiz eksi y eşittir dört. Y buradan dört gelir.
E, y artı z üçmüş. Y dört artı z eşittir üç ise sen buradan z'nin eksi bir olduğunu söylersin. Çünkü dört ile eksi birin toplamı üç yapacaktır. Bu üç sayının toplamı kaçtır diyor hocam. Eksi bir dört üç yaptı. üç dört daha yedi cevap. Seni sevdi C şıkkı. Tamam. Hocam bunu rasyonel denklemlerde de bahsedebilirdik ama bence en güzel yeri burası. Rasyonel sayıları da iyice öğrendik sonuçta. Bir de denklemleri de biliyoruz. Artık bu soruyu rahatlıkla yapabiliriz. Önce birinci ifade bir bölü iki bölü üç bölü beş ne yapıyorduk? Birinci ifade aynen kalır hocam. İkinci ifade üç bölü beş ters çevirip çarpılır. Yani üç bölü beş beş bölü üç olur. Harikasın. beş kere bir beş, iki kere üç altı. Demek ki beş bölü altıyı şu sayıya eşitleyeceğiz. Eşitleyelim. Birinci ifade aynen kalır hocam. Yani beş bölü iki. İkinci ifade iki bölü x olur. Bu ikiler gider. beş bölü altı beş bölü x eşit. beş beşe altı altı eşittir. X buradan altı gelir. Harikasınız. Aslında rasyonel sayılarda çözülebilirmiş ama olsun. Önemli olan siz olayların mantığı anlayın yeterli, tamam mı arkadaşlar? Geldik buraya hocam. Burada ne yapacağız? Hocam mesela ben eksi x'i işte dört ile eksi x'i çarpıp şuraya toplamak istemiyorum. E, isteme. Şuraya at eksi x'i. X eksi bir bölü dört eşittir. De ki x artı iki bölü iki artı x. Biraz uğraştırırız ama yine çözeriz soruyu. Burada x eksi bir bölü dört aynen kalır. iki kere x iki x bununla toplarız. Yani şununla çarparım. Bununla toplarım. X artı iki artı x ile ikinin çarpımı iki x bölü iki. Şurayı da iki ile genişletelim. Paydalar birbirini görmemize gerek yok. Yani şöyle üç bölü dört üç bölü dört eşittir. Bak dörtleri görme. Aynı şey yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi hocam x eksi bir bölü dört. Ne var burada? iki katını alacağım. X ile x üç x. Burası üç x artı iki bölü iki. Bunun iki katını alırsam ne olur hocam? altı x artı dört bölü dört haline geldi. Hı. dörtleri görmeme gerek yok. X eksi bir eşittir altı x artı dört. E, soru bu halde verse de herkes rahatlıkla çözer miydi? Çözerdi. Amacımız buraya gelmek. Artı x'i karşı attım eksi x olarak geçti beş x. Artı dördü karşı attım eksi dört olarak geçti eksi beş. E, x buradan eksi bir geldi hocam. E şıkkına vurdum cevabı, yola devam. Yine güzel ve sevdiğim sorulardan birisi. Kolay çünkü. <laughs> Burada içler dışlar çarpımı yani bölüm durumunda b'yi karşıya çarpı olarak atarım. A buradan iki b gelir. E şurada A gördüğüm yere iki b yazarsam iki b artı b eşittir bir. Buradan üç b eşittir bir olur. Her tarafı üçe bölerim. Buradan b bir bölü üç gelir.
B bir bölü üç. A'yı nasıl bulacağız hocam? E, A iki tane B'ye eşitti. Yani A eşittir iki çarpı B'ye. B bir bölü üç. E demek ki buradan A iki kere birden iki bölü üç oldu mu? Oldu. Bize bunların çarpımı sormuş. bir bölü üç çarpı iki bölü üç. iki kere bir iki, üç kere üç dokuz. Cevap iki bölü dokuz gelecektir hocam. Harikasın. İşte rasyonel sayıları daha önce göstermemizin sebebi bu yüzden, tamam. Bakalım herhalde evet son sorumuz. Belki bir tane daha soru ekleyebiliriz. Bakalım duruma göre. Şimdi buna göre diyor bizlere A B C toplamının en küçük değeri kaçtır? Bakın içler dışlar A artı B eşittir üç B. Yani bölüm durumunda olan B'yi karşıya çarpı olarak attım. Artı B'yi karşıya atalım. A eşittir iki B olsun. Var mı bir sıkıntı? Hepsini B cinsinden yazarsak soru çok çerez haline gelir. Bölüm durumunda olan C'yi karşıya attım. B artı C eşittir dört C'ye. C'yi bu tarafa attım. B eşittir üç C. Bak şimdi. A iki B'ye eşit. Ben bunun iki katını alırsam iki B altı C olmaz mı? iki B altı C eşit olmuş olur. A'mız iki B değil miydi? Evet. E, iki B'de altı C. E, B gördüğüm yere zaten üç C yazacağım. E, C'nin de kendisi var. E, topladım altı üç daha dokuz bir daha on C yapmaz mı? E, yapar. Toplamının en küçük değeri kaçtır diyor. Bunlar birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar nedir hocam? bir, iki, üç, dört, beşten başlayıp gidebildiği kadar gider. Ben buradan C gördüğüm yere en az bir yazabilirim. E, on kere birden de cevap ondur. En küçük on gelir. Anladık olayı. Bu soru bu şekilde çözülür. Hocam işte A gördüğüm yere şurada evet. Şimdi bir yazdığımızı iki yazayım. O zaman B bir olur. İşte B bir olursa C bir bölü üç. O uğraşırsın. Benim yaptığım gibi çöz. Hepsini tek bir cinsten bulmaya çalış. E, bulunuyor mu? Bulunuyor. E, on C. E, C bir olacak ki zaten bunun cevabı gelsin. Sen bu hale getiremezsen soru C'nin hani bir olarak bulunup bulunmayacağını kesin olarak söyleyemezsin. Tamam. Bu şekilde çözmek en garantisi yani bence. Bu soruyu daha önce çözmüştük ama şurayı bir sekiz olarak yazalım. Bir de böyle çözelim bakalım, tamam mı arkadaşlar? Bakalım ilk soruları hatırlıyor musunuz? sekiz A'nın çarpımı sekiz A. sekiz ile B'nin çarpımı sekiz B. Bu da neye eşitmiş? A çarpı C eşitmiş. Bu da son sorumuz olsun. İçler dışlar çarpımından iki B'nin A'ya eşit olduğunu bulduk mu? Bulduk hocam. Burada A gördüğün yere iki B yazabilirsin. sekiz kere iki B on altı B artı sekiz B var. Eşittir. A gördüğüm yere iki B yazıyordum. iki B çarpı C'ye. on altı B sekiz B daha yirmi dört B yapar. yirmi dört B eşittir. Ee, <laughs> yirmi dört B evet iki B çarpı C'ye.
Hocam burada C ile C gördüğüm yere on iki yazarsam on iki çarpı iki yirmi dört B yapar. yirmi dört B eşit olur dersin. Ve bu şekilde sorulmuş olsaydı C'yi on iki derdin. Tabi soruda bir bölü dörtlüsünü sormuştu. Yani cevap altıydı, aynen öyle. Evet arkadaşlar. Sizler de bence benim böyle yaptığım şekilde yapıp hocam işte ben bunu çözdüm. Tamam mı? Bu soruyu çözdüm. Baktın hani çok fazla soru kaynağın yoksa bu kadar kısa süre için ister alabilirsin, almazsan da şunu yapabilirsin en azından. Dersin ki hocam ya ben bunu şu şekilde çözdüm ama daha önce çözdüm değil mi bunu? Burada on beş tane soru vardı. Ben bunu atıyorum yedi yapayım. Ya da direkt iki katını alayım mesela. Diyelim ki işte bir bölü sekiz. Buraya da bir bölü dört yapayım. Bakayım neler oluyor. Heh. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar soru pratiğinizi bence daha iyi geliştirmiş olursunuz. Bu da bir çözüm önerisiydi. Evet arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Hani soru bulamayan arkadaşlarımız için de M E B kazanım testleri yazarsanız oraya D G S ile eş konuları. Yani örneğin işte rasyonel sayılar yazınca çıkıyor. Hocam yedinci sınıf testleri de çıkıyor. Çöz. Hiç fark etmez. sekiz çıkarsa sekiz çöz. altı çıkarsa altı, altıncı sınıfı çöz. Lise çıkarsa liseyi çöz. Hiç fark etmez. Matematik değişmez arkadaşlar. Heh, altı yedideki sorular daha kolay olur. Hiç sıkıntı yok. Önemli olan senin burada işlem yeteneğini geliştirmek zaten. Bu kısa sürede buna başlıyoruz diyelim arkadaşlar. Bu arada bu konuyla ilgili de muhakkak değerli arkadaşlarım her konu olduğu gibi bir elli soru en az devirin derim. Tamam mı? Sınava kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.